Değerli dostlar, bugün size yıllardır söylediğim bir gerçeği tekrar hatırlatacağım. Kahve doğru tüketildiğinde vücuda zarar değil, ciddi fayda sağlar. Yeter ki abartmayın, şekere boğmayın ve kalitesiz kahve içmeyin. Bilimsel çalışmalar net şekilde gösteriyor. Günde iki ila üç fincan kahve toplam ölüm riskini düşürüyor. Kalp hastalığı, felç, diyabet ve solunum yolu problemlerinde daha düşük risk görüyoruz. Üstelik bu etki sadece kafeinli kahvede değil, kafeinsizde de çıkıyor. Demek ki işleri yapan kafein değil, kahve çekirdeğinin içindeki antioksidanlar ve fenolik bileşikler. Özellikle klorojenik asit dediğimiz madde sistemik inflamasyonu azaltıyor ve insülin regülasyonunu iyileştiriyor. Yani kahve aslında kuvvetli bir bitkisel öz taşıyor. Vücudun iç sistemlerini daha dengeli çalıştıran bir kompleks ekstrakt gibi davranıyor. Ama şunu unutmayın, biyoloji bireyseldir. Herkes kahveyi aynı şekilde metabolize etmez. Bazıları bir fincanla bile çarpıntı yaşar, bazıları dört fincana kadar rahat eder. Önemli olan kendi vücudunuzu bilmek. Kahve bir sihirli değnek değildir ama sağlıklı yaşamın içinde güçlü bir destek unsurudur. Doğru miktarda, doğru şekilde tüketirseniz uzun vadede faydasını görürsünüz.